Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de ikinci hesabımla maçlar yapacağız. Artı bir de çekilişimizin sonucunu açıklayacağım arkadaşlar. Bugün ikinci hesabımla yeni bir seri diyelim. Yeni serimizde ikinci hesabımla öyle çıkmaya çalışacağız işte. Bunu da çekilişe vereceğim. Daha böyle gelişince efsanevisi falan olunca hemen maça girelim. Bu arada videonun sonunda falan açıklamayacağım. Ortalarda açıklayacağım çekilişin sonuçlarını. O yüzden bütün videoyu izleyin diyorum sizlere. İlk önce savunalım. Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Şöyle atalım goblin fıçımızı. Güzel yani, güzel bir hasar verdik bu arada arkadaş. 5 seviye. İskelet saldı. Kötü bir seçim bence. Yani orada iskelet salmasının bir amacı yoktu. Belki goblin fıçısını attı diye saldı ama. Yine şuradan da alacağız. Arkadaşlar bu arada bugün yayın yapabilirsem yapacağım. Çünkü video çekmeye çok bir vaktim olmuyor açıkçası. Videoya canlı yayın yapmaya çalışacağım. Canlı yayında da şey yapacağım. Nedir? Turnuva açacağım. Öyle mütevazisinden bir turnuva açacağım. Prens vurmasın. Silahşör bayağı hasar verecek çünkü hiçbir iksirim yok şu anda. Büyük bir ihtimal yenileceğiz. Bayağı güzel hasar verdik. Derken prensi görmedim ya. Böyle bir şey olamaz. Cadı. Pekka'yı deve yönlendirelim. Şöyle. Giderse.
Abi neden ok attım ben şimdi oraya? Tamam, orayı aldık. Çok güzel. İkinci cadımızı da atalım. Büyük bir ihtimal üçüncü şeye gideceğiz. Çok güzel şu anda. Müthiş geldik ya. Yeniliyoruz derken yendik neredeyse. Şöyle bir de Pekka, bir de bundan oraya çok bir hasar veremez. Ve aldık. Bir de büyülü çıkıyormuş yani, güzel olurdu. Süper büyülü yani ilk hesabımda hiç süper büyülü çıkmadı yani. Belki bunda şeytanın bacağını kırarız. Evet, ikinci maçımıza geçiyoruz. Şöyle ilk bir savunma yapalım arkadaşlar. Abi cehennem ejderi şuraya hasar vermemesi lazım. O yüzden birkaç tane şey attım yem olarak. Hadi cadı, hadi cadı ya. Orada büyük bir savaş oldu. Tamam, cadı hasar verecek oraya. Güzel bir hasar verdi. İdare eder yani. Şuradan bir silahşörü atalım biz. Şuradan dev. Ona hiç aldırış etmeyeceğim. Çünkü oraya vurabilecek mi? Vurma. İşte bu, tamam, vurmadı. Ve orayı aldık bu arada. Deve hasar vermesin ya. Verme verme. Tamam, domuz binicisi attı. Direkt üçlesek bunu biz. Hadi bakalım. Şuradan bir cadı salalım. O da cadı saldı. Şuradan yavru ejderi salacağım. Büyük bir ihtimal. Şuradan dev. Yavru ejder.
Şuradan da bir Pekka'yı salalım. Oradan Pekka halleder işi diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimal aldı orayı Pekka. Alamamış. Şöyle. En azından 2 yıldız alalım yani. Ya cadıyı bırak artık. Heh. Şu an savunmadayız arkadaşlar. Şu an çok güzel geliyor arkadaş. Şuradan bir yavru ejderi salalım. Heh. Tamam. O orayı almasın ya, aldı. Abi çok güzel geliyor. Aldı ya. Vallahi hiç vereceğim aklıma gelmezdi ya. Heh. Bu arada arkadaşlar çekilişi açıklıyorum kazananı. Kazanan arkadaşı da tebrik ediyorum. Facebook'tan kendisine ulaştım arkadaşlar. Videomuzu beklemesini söyledim falan filan. Kazanan arkadaşımızı açıklıyorum. Hazır mısınız? Bu arada ikinci kazanan, ikinci yedek talihli mi? Ne deniyor ona pek bilmiyorum. İkinci talihli, üçüncü talihli de var. Şöyle bu atağı bir bitirelim diyeceğim size ben. Çok güzel geldi arkadaş. Aldı orayı ya. Bir can <laughs> kaldı. Neyse arkadaşlar söylüyorum. Birinci kazananımız Sercan Demir, kendisini tebrik ediyorum. İkinci kazananımız, yani ikinci talihlimiz neydi adı? Ahmet Yusuf Bilgin. Üçüncüsü ve üçüncüyü de açıklıyorum. Yani ikinciye de üzüldüm biraz. Yani ikinci olmak çok şey. Üçüncüsü Muhammed Aydemir. Evet. Kendilerini tebrik ediyorum. Diğer çekilişimizde kimse üzülmesin yani. Çekiliş için de beni takip etmeyin arkadaşlar yani. Çünkü benim daha iyi beni seven kitleye ihtiyacım var. Yani öyle. Kimsenin çekiliş için beni takip etmesini istemem.
<clears throat> Dondurma attı. Prense hedef aldı. Çok güzel. Yine çok iyi geliyor ve büyük bir ihtimal alacak bizi. <laughs> Aldı, evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Evet, güzel oynadı arkadaşımız. Biraz odaklandım, konuşamadım, kusura bakmayın. Bu arada yakında Clash of Clans da çekeceğim arkadaşlar. Bilginize yani. Sizin de bilginiz olsun. Clash of Clans'ta böyle ganimet kasma falan filan. Biz de bir kule aldık yani. Alamamışız <laughs> onu da. Yenildik şu an. Öylesine sallıyorum yani. 3 taç vermeyek de. İyi oyundu diyoruz. Videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.